Günlerden bir gün, Aslıkuş ve Gökkuş adında iki kız kardeş, büyükannelerinin eski, antik köyünde yaz tatilini geçiriyorlardı. Büyükannenin evi, yemyeşil ormanların ve dik tepelerin arasında gizlenmişti. Ev, taş duvarlı ve ahşap pencereleriyle asırlık bir yapıydı. Küçük, dolambaçlı patikalar, rüzgarda hışırdayan yapraklar, geceleyin duyulan baykuş sesleri. Bir sabah, Aslıkuş ve Gökkuş, her zamanki gibi kahvaltılarını yaparken büyükanneleri onlara ilginç bir hikaye anlatmaya başladı. Bu köyün eski bir sırrı vardır, dedi büyükanneleri, gizemli bir tonla. Yüzyıllar önce bu köyün yakınlarındaki ormanda kaybolan bir define olduğu söylenir. Ancak bu define sadece gerçek cesaret ve zeka gösteren kişilere kendini gösterir. Aslıkuş ve Gökkuş'un gözleri parladı. Macerayı seven bu iki kız kardeş, hemen büyükannelerine define hakkında daha fazla soru sormaya başladılar. Ancak büyükanneleri onlara sadece birkaç ipucu verdi. Bir harita var, dedi büyükanneleri, ama harita bu evin en eski odasında saklı. O odaya girebilmek için zekice bir çözüm bulmanız gerek. Büyükannenin verdiği bu ipucu, Aslıkuş ve Gökkuş'u heyecanlandırmıştı. İki kız kardeş, hemen evin en eski odasını aramaya başladılar. Ahşap zeminler gıcırdıyor, eski kitaplar toz kokusuyla doluyordu. Bir süre sonra, evin arka tarafında gizli bir kapı buldular. Kapının üstünde, eski bir Osmanlıca yazıyla yazılmış bir mesaj vardı. Bilge olan, doğru yolu bulur, diye okudu Aslıkuş. Gökkuş, düşünceli bir şekilde, bu, bir bilmece gibi. Belki de bir şifre bulmamız gerekiyor, dedi. İki kardeş, kapıyı açmak için ne yapmaları gerektiğini çözmeye çalıştılar. Duvardaki eski bir dolabı açtıklarında, içinde parşömene sarılmış bir kağıt buldular. Kağıdı açtıklarında, üzerinde garip şekiller ve semboller olduğunu gördüler. Bu semboller, onların bildiği hiçbir şeye benzemiyordu. Yavaş yavaş, bu sembollerin bir harf şifresi olduğunu fark ettiler. Şifreyi çözmeleri saatler sürdü, ancak sonunda bir cümle ortaya çıktı. Geceyi ışık aydınlatır, ama bilgeyi bilgi. Bu şifre, kapıyı açan anahtar oldu. Kapı yavaşça açıldı ve içeri girdiklerinde duvarlarda asılı eski haritalar, resimler ve antik eşyalarla dolu bir oda buldular. Ancak en dikkat çekici olanı, tam ortada duran eski bir sandıktı. Sandığın üzerinde yine bir şifre vardı: gerçeği arayan, bilinmeyeni keşfeder. Aslıkuş ve Gökkuş, bu şifrenin ne anlama geldiğini düşündüler. Gökkuş, gerçeği arayan, yani bizler, bu sandığın içindeki bilinmeyeni keşfetmeliyiz, dedi. Aslıkuş ise, ama sandık kilitli. Bir anahtar bulmamız lazım, diye ekledi. Odanın her köşesini araştırdılar ve sonunda bir çekmecede eski, altın bir anahtar buldular.
Bu anahtar, tam sandığa uydu. Kilidi açıp sandığı yavaşça açtıklarında, içinden eski bir harita çıktı. Harita, köyün çevresindeki ormanı gösteriyordu. Ancak haritanın üstünde bir cümle daha vardı. Yolun sonu, cesur olanlar için parlayacak. Harita, onları ormanın derinliklerine götüren bir yol gösteriyordu. İki kardeş, yanlarına birer fener, su ve yiyecek alarak hemen yola çıktılar. Haritada gösterilen yol, onları gitgide daha karanlık ve sık ağaçlı bir bölgeye götürdü. Güneş batarken, ormanda yalnızca fenerlerinin ışığıyla ilerlemeye devam ettiler. Bir süre sonra, ormanın derinliklerinde, haritada işaretlenmiş bir noktaya ulaştılar. Ancak orada hiçbir şey yoktu. Sadece bir taş anıt ve üzerinde yine eski bir yazı vardı. Gece gökyüzüne bak, cevap orada saklı. Gökkuş, belki de yıldızlara bakmamız gerekiyor, dedi heyecanla. Aslıkuş, gökyüzüne baktığında, yıldızların arasında parlayan garip bir ışık fark etti. Bu ışık, anıtın tam üstünde parlayan bir yıldız gibi duruyordu. Ancak ışık sabit kalmıyor, hafifçe hareket ediyordu. İki kardeş, ışığı takip etmeye karar verdiler. Işık, onları ormanın daha da derinlerine götürdü. Yolun sonunda, ışık aniden kayboldu ve önlerinde bir mağara belirdi. Bu mağaranın girişi yosunlarla kaplıydı ama içeriye girdiklerinde duvarlarda parlayan taşlarla aydınlandığını fark ettiler. Mağaranın derinliklerine indikçe, yerde eski taşlara oyulmuş semboller ve işaretler gördüler. Bu işaretler, onları mağaranın en dibine götürdü. Mağaranın en dibinde, büyük, taş bir kapı buldular. Kapının ortasında bir daire vardı ve dairenin etrafında yine şifreli yazılar bulunuyordu. Yüreğinde cesaret olan, bu kapıyı açabilir. Aslıkuş ve Gökkuş birbirlerine baktılar. İkisi de cesurca ileri adım attılar ve kapıya ellerini koydular. Kapı ağır ağır açılmaya başladı. İçeri girdiklerinde devasa bir odada altın paralar, mücevherler ve antik hazinelerle dolu bir define buldular. Ancak hazinelerden daha önemli olan, odanın ortasında duran büyük bir kristaldi. Bu kristal, efsanevi bir güçle doluydu. Kristali ellerine aldıklarında, büyük bir bilgelik ve güç hissettiler. Ama asıl sürpriz, kristalin içindeki mesajda gizliydi. Gerçek hazine, cesaret, zeka ve dostlukta saklıdır. Bu gücü sadece kalpleri temiz olanlar koruyabilir. Aslıkuş ve Gökkuş, bu macera sonunda, en büyük hazinenin aslında birbirlerine olan sevgileri, güvenleri ve cesaretleri olduğunu anladılar.
Kristali geri yerine koydular, çünkü bu gücün kimsenin eline geçmemesi gerektiğini biliyorlardı. Eve döndüklerinde büyükannelerine tüm hikayeyi anlattılar. Büyükanneleri ise sadece gülümseyerek, "Gerçek hazineyi bulmuşsunuz," dedi. Bu macera, Aslıkuş ve Gökkuş'un kalbinde sonsuza dek unutulmaz bir anı olarak kaldı. Ve onlar, hayatlarının geri kalanında bu bilgelikle hareket ettiler, çünkü biliyorlardı ki gerçek hazine, insanın içinde saklıdır.